Kulübümüze geldiğimizde kulübümüzde bir zeytin ağacı bulduk bu sabah. <clears throat> Bir yazı bulduk ve bir not buldum. Aynen şunu yazmış. Bunu yazanı da çok merak ediyorum aslında. Salih abiden çok şüphelendim ama Salih abi değilmiş o. Sevgili Karşıyakalılar, <clears throat> ben gözümü Karşıyaka ile açtım. <clears throat> Karşıyaka ile kapatacağım. O kulübün kurulması için geceler boyunca dua ettim. Hayatımı, <coughs> çok özür dilerim hastayım, <clears throat> direnişim ve başkaldırının sembolü Karşıyaka Spor Kulübü'ne adadım. Yaban ellerinde kurşun yedim, esir düştüm. Hatta ölümden döndüm ama Kafsin kafamı asla terk etmedim. <clears throat> Esir düştüm, geriye dönüşümün tek umuduydu Karşıyaka'm. Galiçya'da, Filistin'de ellerime kelepçeler vurdular. Günlerce gözümü bağladılar. Her türlü işkenceyi yaptılar. Ama yüreğimi unuttular. Orada bile rüyalarımın takımını kurdum. Adını Karşıyaka koydum. Formasını yeşil kırmızı yaptım. Benim Kafsin Kafım vatanı için canını feda etmekten çekinmeyenlerin, göğsünü mermiye siper edenlerin, Gazi Mustafa Kemal'in peşinden gidenlerin kulübüdür. Karşıyakalılar, <coughs> bunu hiçbir zaman unutmayın. Ülkemizin spor tarihinde çok önemli yer olan Karşıyaka'nın yeşil kırmızıya bezenmiş formasının kıymetini bilin. Zühtü Işıl.